Merhaba, bak, öğren. Değerli kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş'ın açıklaması, Yağmur'un annesi sonunda beni damadı olarak kabul etti. Tüm detaylar haber akışımda yer alıyor. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Haber akışıma gitmeden önce beğen butonuna bastım. Kanalımı takipte kalın. Dergi dünyasında hareketlilik var. Beklenmedik bir itiraf geldi. Kan Çiçekleri dizisinin yakışıklı oyuncusu Barış Baktaş'tan. Baktalar. Uzun zamandır aşk ve evlilik süreciyle gündemde olan oyuncu Yağmur Yüksel, sosyal medyada yaptığı samimi açıklamalarla şoke etti. Özel hayatı. Yağmur Yüksel'in annesiyle yaşadığı düzensiz ilişkiyi ilk kez açıkça dile getiren Baktaş, "Sonunda beni damat olarak kabul etti" sözleriyle herkesi şaşırttı. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel aşklarını uzun süre sır olarak sakladı. Birlikte katıldıkları bir projeyle başlayan fakat derginin perde arkasında fısıldanan Baktaş Yüksel aşkı, çiftin sosyal medyada el ele poz vermesiyle birlikte evlilik iddiaları nihayet doğrulandı. Fakat bu ilişki her zaman dışarıdan göründüğü kadar iyi ilerlemiyordu. Barış Baktaş son röportajında şunları anlattı. Yağmur'un ailesiyle yaşadığı zorlukları ilk kez detaylı bir şekilde anlatıyor. Özellikle anneyle. Genç oyuncunun sözleri heyecan ve şaşkınlık yarattı. Barış Baktaş açıklamasında şu çarpıcı ifadeleri kullandı. Yağmur'la birbirimizi çok seviyorduk ama bu yeterli değildi. Özellikle ailesi. Annesi beni kabullenmekte zorluk çekti. Onu korumak isteyen bir anneydi ve ilk başta benden çok uzak durdu. Benden hiçbir şeye inanmadı ve hiçbir şeye inanmadı. Yeterli bulmadım. Ona göre ben sadece bir oyuncuydum, bunun geçici bir hayal olduğunu düşünüyordu. Barış Baktaş'ın bu içten açıklaması büyük yankı uyandırdı. Sosyal ağlar. Ünlü oyuncunun yaşadığı duygusal mücadele hayranları tarafından takdir edildi. Yağmur Yüksel bu süreçte her zaman sevdiğinin yanında oldu. Yakınlarının ifadesine göre, Yağmur annesini ikna etmek için aylarca uğraştı. Ailesiyle ve arkadaşlarıyla birçok kez konuştu. Barış'ın ne kadar kararlı ve güvenilir olduğunu anlatmaya çalıştım.
Bir arkadaşının aktardığına göre Yağmur, kim olursa olsun ben alırım demekten çekinmediğini söyledi. Barış'ın yan tarafta. Bu kararlı duruş annesini yavaş yavaş yumuşattı. Barış Baktaş, o özel anı açıklamasında şöyle anlattı. Bir gün Yağmur'un evine akşam yemeğine gittik. Masaya oturuyorduk, annesi bana bir tabak daha koydu ve "Oğlum, istersen biraz daha var," dedi. O an kendi kendime dedim ki, başardım. Çünkü bana ilk defa oğlum diyordu. Bu cümle her şeyin bittiği andı. Önyargılar kırıldı. Gözlerim yaşlarla doldu. O anı hiç unutamam. Ünlü oyuncunun bu sözleri her iki kesimden de büyük destek gördü. Hem hayranları hem de meslektaşları için. Barış'ın sabrı birçok kişi tarafından alkışlandı. Bir ilişkide aile onayının ne kadar önemli olduğunu vurguluyor. Barış Baktaş, ilişkilerinin artık çok daha barışçıl bir şekilde ilerlediğini söyledi. Çok.